Burada araç çalıyoruz, aynasız orospu çocukları gelip işimize burnunu sokuyor. Siz kimsiniz benim kardeşimi tutukluyorsunuz, şov başlasın.
Ya. Gang bye. La bu kayda mı giriyor şimdi? Valla. Amen.
Selam aleyk hepinize lanet. Mekan bizim bez paket paket. Oynarız maç olmadan hakem fight. Yani senle ben kafes.
Aleykümselam kardeşim amen. Sokaklar bizlere şölen. Okulumda yapılmaz tören. Haydi gel sen, senle ben kafes.
Ayılana gazoz, bayılana ayran. Tanıyana foto, tanımasan yaylan. Yakalayamazsan bir dahaki bayram. No doğru yes yalan like İtalyan.
Dolapta pekmez yala yala bitmez. Yaladığını gören eskorta gitmez. Günlerden pazar, avrattan nazar. Seçimin sebebi dedeme yazar.
Ahmet'o saçını sikim. Boom bap.
Yarak.
Hey. Hasan Dallas.
La kasa kocaman, girdim bacadan. Mermiyi attım da savurdu yaradan. Sen yine iyisin, sıyrıldın aradan. Yakaladım seni vallahi kaçaman.
Mahallede cirit atar
Hadi Allah'a emanet.
memurlar bizi görür. Buralarda biri vardı sabah akşam hep küfür. Babalar konuşulur, işler böyle yürür.